Arkadaşlar merhaba. İlanlar gelmeye devam ediyor. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Kastamonu Üniversitesi personel alımı ilanını duyurdu. Destek personeli alımı, koruma ve güvenlik görevlisi ve teknisyen alımı yapacağını açıkladı. Peki Kastamonu Üniversitesi personel alımı için şartlar ve nitelikler nedir? Bunlar için kısa videomda yer veremeyeceğim fakat yorumlara linki atıyorum. Siz tüm detayları tek tek inceleyerek şartları size uyuyorsa eğer müracaatlarınızı yaparsınız. Ben ana temalardan bahsetmek istiyorum size. Müracaatlar bugün itibariyle 31 Mart 2022 itibariyle başladı. 14 Nisan 2022 gece 23.59'a kadar devam ediyor arkadaşlar. Şahsen müracaat kabul edilmiyor. Siz başvuruları E-Devlet Kapısı üzerinden Kastamonu Üniversitesi Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım hizmeti veya kariyer olarak giriş yapabilirsiniz ya da internet sayfası üzerinden.